Lehinde İstanbul Milletvekili Ali Özgündüz. Buyurun Sayın Özgündüz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, Barış ve Demokrasi Partisi'nin Özgür Özerk Demokratik Üniversitelerin inşa edilmesi amacıyla Meclis Araştırma Komisyonu kurulması önerisi üzerine lehte söz aldık ve destekliyoruz. Umarım siz de buna destek vereceksiniz. Özgür, Özerk, Demokratik Üniversite nasıl kurulur? Öğrenciler ne gibi sorunlar yaşıyor? Bunun Yüce Meclis tarafından araştırılması gayet makul, mantıklı, masum bir talep. Herhalde buna destek verirsiniz diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, üniversiteler bildiğiniz gibi öğrencilerin herhangi bir politik, dini baskı olmadan özgürce düşündükleri, düşüncelerini açıkladıkları evrensel bilim kentini ifade eder. İnsanlık tarihine baktığınızda gerek İslam tarihinde, Endülüs döneminde, gerekse Avrupa tarihinde aydınlanma üniversiteler sayesinde başlamıştı. Yine Antik Yunan döneminde üniversiteler özellikle toplum üzerindeki dini baskıdan uzak, bilimi esas alan, özgür düşünceye esas alan mekanlar olmuştur. Dolayısıyla bugün de ülkemizde yaşanan sorun, üniversitede yaşanan sorun bununla ilgilidir. Öğrenciler, öğretmenler örneğin füze kalkanı değil, demokratik üniversite, demokratik lise istiyoruz diyorlar. Bunlar hakkında dava açılıyor. Efendim altı yıl hapis cezası veriliyor. Yani hakikaten hayret ediyorum ya, bunlar bizim çocuklarımız. Yani hepimizin çocukları. Bir empati yapın. Yani çocuklarınız üniversite okuyor, genç, delikanlı, yerinde duramayan, fikrini özgürce açıklayan, belki de biraz radikalce açıklayan, gayet de doğaldır. E bu insanları alıyor polis, efendim, çeşitli yöntemlerle sorguluyor. Hadi bakalım örgüt üyesi, yok bunu yaptın, onu yaptın, yasak yayın bulundurdun, e, terör örgütü üyesisin diyerek içeri atılıyor. E, iki yıldan fazla tutuklu olan yirminin üzerinde üniversite öğrencisi var değerli arkadaşlar. Yani bunlar bu ülkenin evlatları, bu ülkenin kaynakları, bunlara sahip çıkmalıyız. Empati yapmanızı istiyorum sadece. Bakın Sayın Başbakan bir şiir okudu diye efendim dört ay hapiste yattı. O mağduriyetini her ortamda kullandı. Ülkeye başbakan oldu ve halen de kullanıyor, değil mi? Efendim ben şiir okudum, ben fikrimi açıkladım. Böyle bir şey olur mu? İşte bugün de değerli arkadaşlar altı yüzün üzerindeki öğrenci, tutuklu öğrencilerin çoğusu aynı haldedir. Fikrini açıklamış. Farklı düşünebilir, gayet doğaldır. Yani öyle de olmalıdır üniversite öğrencisi zaten. Delikanlı adı üstünde. Yani bırakalım bu çocuklar Başkasına şiddet göstermediği sürece, başkasının özgürlük alanına tecavüz etmediği sürece özgürce bizi şoke eden, bizi rahatsız eden, toplumu rahatsız eden fikirlerini dahi özgürce söyleyebilsinler. Buna destek vermezsek, öğrencilerimizin önündeki bu engelleri kaldırmazsak, bu ülkede ne demokrasi gelişir, ne insan hakları gelişir, ne bilim gelişir. Az önce A K P grubu adına konuşan arkadaşımız biz vesayet rejimine karşıyız falan diyor, işte baskılara, kısıtlamalara karşıyız diyor ama e şimdi en büyük baskı işte üniversitelerde. Yani e, öğrenci arkadaşlar Galatasaray Üniversitesi'nden Cihan Kırmızıgül yirmi iki ay tutuklu kaldı. Efendim Ege Üniversitesi'nden Rauf Düzsüz isim veriyorum. üç yıl tutuklu kaldı. E bu füze kalkanı değil, özgür lise istiyoruz diyen Gülçay Işıklı öğrenci, Meral Dönmez öğretmen altı yıl ceza aldı. Ben bir hukukçu olarak gerçekten inanamıyorum. Ha diyeceksiniz ki efendim işte yargı karar verdi falan filan. Yargı arkadaşlar bağımsız değil. Siz de biliyorsunuz ki yargı bağımsız değil. Bir, iki, yargıyı emniyet manipüle ediyor. Polis manipüle ediyor. Savcılık yaptım ben yirmi dört yıl dokuz ay boyunca. Polis savcıya evrakı getirir. Efendim bu öğrenciler bunu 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 yaptı. İşte konuşmalarını dinledik, komiteden bahsetti. Sınav komitesinden bahsediyorlar. Az önce arkadaşım söyledi. Sınav komitesi, sen bu K C K komitesidir diye bu öğrenciyi içeri atıyorsun. Ya Türkiye'nin, bakın Türkiye'de tıp fakültesine girmek, tıp fakültesinde öğretim üyesi olan arkadaşlarımız var, hocalarımız var, yine tıp doktorları var aramızda. Tıp fakültesine girmek için bugün ilk bine, ilk iki bine girmek. Bunlar pırıl pırıl çocuklar. Yazık yani. Çoğumuzun çocuğu giremiyor. Benim kızım giremedi tıp fakültesine. E şimdi bu çocuklar on üç tane tıp, tıp öğrencisi, ilk beş yüze giren çocuklar şu anda Sincan cezaevinde tutuklu. Yazık değil mi? Bu ülkenin kaynakları değil mi? Efendim sen K C K üyesisin falan filan. Devlete düşen görev biraz da bu gençleri bu şekilde cezaevine atarak ıslah etmek değil. Islah etmiyorsunuz zaten, biliyorsunuz. Yani radikal fikirleri olabilir. Efendim K C K'nın görüşlerini savunuyor olabilir. Ama siz bunu oraya attığınız anda, ha o zaman bunu terörist yaparsın işte. Hele orada bir de baskı yaparsanız. Çünkü vatandaş, vicdan, insan, insan onuru haksızlığa isyan eder. Zaten insan olmak böyle bir şeydir. Yani yeter artık dediği zaman insandır. Allah'ın ona verdiği o ben, can, öz, ruh ne derseniz deyin. O işte haksızlığa baş kaldırmayı emrediyor. E bu öğrenci, dolayısıyla siz haksızlık yaptığınız anda, adil olmadığınız anda isyan eder, yeter der ve Devlete karşı isyanı kendisi açısından meşru görür. Devlet demek zaten ad-, adalet üzerine inşa edilen bir kurumdur. Yani adil olmayan devletin zaten meşruiyeti yoktur. Meşruiyeti tartışılır. Yine devletin klasik devlet fikrini açıklayan toplum sözleşmesi gereğince de eğer devlet adil değilse insanların ihkak hakkı meşru olur. Bu haklarını geri alıp bu haklarını kullanabilirler. Dolayısıyla değerli milletvekilleri, efendim bu öneri işte B D P'nin önerisidir, C H P'nin önerisi, M H P'nin önerisi diye bakmayın lütfen. Yani bu ciddi bir konu. Üniversitelerimizde nedir sorun? Öğrencilerimiz niye sıkıntı yaşıyor? Bu konudaki meclis araştırması açılması yönünde verilen önergeyi destekleyelim. Bir komisyon kurulsun. İçimizde çok değerli üniversite çalışan öğretim üyeleri, efendim akademisyenler var. Bu arkadaşlarımıza hukukçular var. Bu arkadaşlarımız araştırsınlar. Neler yapılabilir? Gençliğimizi nasıl kazanabiliriz? Size göre birileri bu öğrencileri alıp terör örgütlerine katıyorsa bile, eğer böyle düşünüyorsanız bile, e bunu nasıl önleyebiliriz? E bunu bir araştıralım. Bir araştıralım. Yani nerede problem var? Öğrenci niye oraya gidiyor? Diyorsunuz ya işte efendim dağda kandırılıp çıkarılıyor dağa falan oraya. E niye kandırılıyor? Yani sen devlet olarak bu adamı kandıramıyorsun da bir terör örgütü niye kandırıyor? Nerede problem var? Bu konuların araştırması için sizin de destek vermeniz gerekir diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu evlatlar bizim, bu çocuklar bizim diyorum. Sözümü daha fazla uzatmadan genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Özgündüz.